Hay be. Baya para var burada.
Abla.
Zamansız oldu ama müsait misiniz de bilmiyorum.
Zamansızlık olur mu abla? Sen gelmişsin. Ben müsait olmam mı? Geçin hadi içeri, öyle durmayın. Üşümüşsünüzdür hadi. Ben terlik vereyim size.
Çay da koydum ama önden bir içiniz ısınsın diye kış çayı da yaptım.
Zahmet etmeseydin.
Ne zahmet olur mu öyle şey ablam? Belki sıcak içemiyordur diye soğuk su da getirdim. İlave edersin.
Sağ olasın.
Abla. Bu. Aynı.
Anama benziyor değil mi? Pembe. Adı Pembe. Kocam çok anlayışlı adamdı. Adı Pembe olsun dedim, o da ikiletmedi. Sağ olsun.
Pembe. Hoş geldin.
Kızım babangile... Misafirimiz varmış. Ee, hoş geldiniz. Sen de hoş geldin.
Hoş bulduk döndü abla.
Ablam. Fadime ablam.
Ağlayı ağlayı düştüm yollara. Karışayım boz bulanık sellere. Adı sanı bilinmedik illere. Gitmeyince gönül yardan ayrılmaz. Gözüm kaldı şu kaplanın postunda. Azrail de can almanın derdinde. Döne döne teneşirin üstünde. Yunmayınca gönül yardan ayrılmaz. Hadini de Karacaoğlan hadini, aramazlar gurbet ele gideni. Ak göğsün üstünde çakır dikeni, bitmeyince gönül yardan ayrılmaz.
Eyvallah.